Merhaba arkadaşlar. Ahsen'in en sevdiği... Ahsen, sen en çok neyi seviyorsun? Burayı değil mi? Neresi burası? Park. Ama yoldan yürüyelim biraz. Çamur, hava da soğuk. Ve çamur da var. O yüzden buradaki yoldan yürüyerek ayaklarımız çamurlanmasın diye. Oh. En sevdiği park. Ama biraz da ıslak. Bu havada pek de park havası değilmiş aslında bu hava. Her yer ıslak Ahsen'cim. Nereye oturalım senle? Buna binelim mi önce? Bakalım gel. Buna önce binelim burası. Burası şu anda kuru oldu. Atla. Atla bakalım. Tut. Sıkı tut. <laughs> Şimdi uçuyoruz bak. Hoppa. Ne var orada? Vay, ördekler var, kazlar var. Ördekler var. Hop, sıkı tutuyor musun? Düşeceksin sanki. Biraz. Hava rüzgarı yeterli mi? Gel. Şu balığa binelim mi ha? Koca bir balık.
Evet.
Koca bir balık. Bu balığa binelim mi? Geç bakayım balığa yanına. Buraya bak. Balıkla bir pozumuz. Atla balığın üstüne. Atla balığın üstüne. Nasıl bineceksin? Nereden binebiliriz? Özel güç kullanarak mı binelim? Hadi özel güç kullanalım. Uçma gücümüzü kullandık, bindik işte. Ha. Hadi zıp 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 yap. Hop hop hop. Hadi tutuyor musun? Üşüdün mü? Hadi o zaman gidelim buradan. Çok soğukmuş. Çok soğukmuş. Bak bak, kocaman kadın neye biniyor gördün mü? Gel. Ah sen buna binmeye ne dersin? Çok soğuk oldu. Gel son kez buna binip gidelim. Atla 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 atla. Atla çabuk, atla çabuk, atla çabuk, atla çabuk. <laughs> Allah. Çabuk geç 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 geç. Oo, nasıl döneceğiz?
Evet.
Mi bip mi bip mi bip mi bip. Hadi beraber dönüyoruz burada. Oo. Aa. <laughs> Düşeceğim. Sıkı tut.
Uhu.
Baba kapat. Kapat.
Kapanmıyor ki buranın kapağı. Kapak yok ki burada. Ahsen çok soğuk oldu. Gidelim bence. Nasıl? Nasıl olur? Hasta olmadan gitsek iyi olur. Değil mi? Hasta olmadan gitsek iyi olur. Şuralarını kapat. Ördekler bak bak bak. Anne gitti. Anne çay içiyor, kahve içiyor. Gel son kez de ördeklerimize bakalım. Ördeklerimize, kazlarımıza. Kazlarımıza, ördeklerimize. Hoba! Gidelim mi o? Çok başım dönüyor ama. Ördeklere, kazlara bakmaya gidelim mi? Ne? Ama burası çok çamur. Buradan gidemeyiz.
Baba.
Ha.
Baba.
Ha.
Ben bir şey buldum.
Ne buldun?
Oradan gidiyor.
Ne buldun? Hani? Dur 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 dur. Ne o? Ne?
Elbise
Ne?
Bak.
Ne var orada göremiyorum ki.
Bak şaşırdım.
Hiçbir şey göremiyorum. Karşıda ne var?
Gel gel gel. Gel onu dedim.
Aşkım gidemeyiz. Buralar hep çamur. Karşıda hiçbir şey yok. Hadi gidiyoruz hadi. Üşüdük, çok üşüdük.